Nereye koysam şunu? Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok iyi bir meydan okumam var. Sizinle bugün karton oynama şekli yapacağız. Yani pardon, karton görünce oldu da parmak kaldırışı yapacağız. Eğer parmak kaldırdığınız zaman ben parmak kaldırdım diye yorumunuzu yazın. Ve en güzel yorumları yazın. Yazın ve belki abi çok güzel video çekiyorsun diye yazabilirsiniz.
Babam yemiyor mu ya? Hadi yemek yiyoruz.
Belki de abi seni çok seviyorum diye de yazabilirsiniz, tamam mı? Bu arada kaç tane bildiğinizi yorumlara yazın. Kaç tane yanlışınız olduğunu da yorumunuza yazın ve kaç tane puanınızın olduğunu da yorumunuza yazın. Şimdi anneni ve babanı seviyorsan parmağını indir. Okulda sınavdan sonuçlarını almanda ararken heyecanlandıysan parmaklarını indir. Okuldan nefret ediyorum. Ve.
Yetmeyelim mi?
Hayır, sen git, sen git.
Diyoruz artık. Zaman bitti. Artık kalmadı.
Okuldan nefret ediyorsan parmağını indir. Şimdi bambaşka bir oyun oynuyoruz.
Ne arabası ya?
Sence sarı mı kazanır, altın mı kazanır? Ne
Manyağa bak.
kimin kazandığını yorumlara yazın.
Ay o çok simli oğlum, ellerini elleme.
Kimin kazandığını yorumlara yazın.
Dur ver silkeleyelim bunu, ver.
Burası değil el olacak. Kimin kazandığını yorumlara yazın. Altın kazandı. Ona başarılar diyeriz. Eğer altın dediysen sen harikasın.
Yıldız dedim ben de zaten de. Onun daha iki tane şey
Şimdi hoşça kal kahraman.
Evet.
Nis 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 çaf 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 çaf.
Ne açıyoruz ya? Para da sığ oldu ha. O değil orayı.
Grev zamanı başladı.
Bozulursa olur.
Grev zamanı başladı. Grev zamanı başladı.
Aptal aptal konuş. Oturmadı oturmadı oturmadı.
Göster kendini.
Gerizekalı mıdır nedir ya?
Grev zamanı başladı.
Gerizekalı aptal aptal konuşuyor.
Göster kendini.
Abone olun. Beğenin ve yorumlara beğendim diye yazın. Yazmayı unutmayın. Like da atmayı unutmayın. Hoşça kal kahraman. Çil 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 çil. Gel gel. <laughs> Grev zamanı başladı. <laughs> Göster kendini. Göster kendini.
Zaten ya. Aldık da ya aldık. Alırız
Din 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 din.
Bir tanesi yaptı. Sanki evde bir kuruş para harcadım.